Herkese merhaba arkadaşlar. Öğren Anlat kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber tüm hatlar için bedava 500 MB nasıl yapılır sizlere onu göstereceğim. Videoya geçmeden önce aşağıdan kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Bana destek vermek amaçlı da aşağıdaki destek linkine tıklayarak reklamı geçerekten bana destek vermiş olursunuz arkadaşlar. Şimdiden bana destek verenler için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Şimdi videoya geçelim. Aşağıda verdiğim linke tıklayarak arkadaşlar bu siteye geleceksiniz. Yani bunu gidip de hani linke tıklamayayım, para kazandırmayayım adamı deyip de Dimos yazıp da çıkartamazsınız arkadaşlar. Ama çoğunluk kişiye zaten mesaj gidiyor. Ben mesaj gitmeyenleri için videoyu çekiyorum. Bir de kanaldan video olsun. Kaç gündür videosuz bırakıyorum sizleri. Haberleri olsun, yani olmayanlar vardır belki. Şimdi arkadaşlar size aşağıda verdiğim linke tıklayarak bu siteye geliyorsunuz. Bu sitede sizlere 500 MB veriyor. Bu da daha önceki aylarda ben biliyorsunuz ki siz videosunu çekmiştim ve verdi herkese neredeyse. Şimdi arkadaşlar burada aşağı doğru geldiğimizde tamama tıklıyoruz. Buradan da tamam tıklıyoruz. Ve burada yaşınızı falan soruyor. Bunların hepsini sallayabilirsiniz. Hani size bağlı artık. Yaşadığın il diyor. Türkiye Cumhuriyeti falan arkadaşlar bunu ilerle dedik. Bu şekilde sallayabilirsiniz istiyorsanız da bunları yapıyorsunuz. Bakın burada diyor ki verdiğiniz cevapların doğru ve tutarlı olmasına lütfen özen gösteriniz falan diyor. Tamam diyelim. Şimdi burada böyle bir şeyler yazıyor. Baktım okumaya üşeniyorum mesela. Bundan böyle yeterli buluyorum. Evet. Bu şekilde arkadaşlar fikrim yok. Şunları da fikrim yok derseniz daha güzel olur. Bu şekilde sallayıp 42 soruyu cevaplıyorsunuz. Bunların hiç kontrolden geçiriyorlar ama şey olarak geçirmiyorlar. Mesela bu doğru, bunu yanlış bilmiş, şunu doğru bilmiş değil. Bu zaten bizim fikrimizi soruyor bize arkadaşlar. Onu diyor. Ben beğenince aşağıya siyasetçi kimdir? Dur, yanlış seçtik bunu. Aynı. Bir fikir, aynı. Bunları aynı yapalım en iyisi. Cevaplayamayalım. En beğendiğin yaşayan siyasetçi kimdir? Recep Tayyip yazalım. Aklıma başka biri gelmedi yoksa bir şey yapmıyorum hani. Erdoğan, Erdoğan, tamamdır. Başarılı. Bu arada arkadaşlar buraları hızlandırmış olabilirim ama hızlandırmadığımı da düşünüyorum. Bu hep siyasetçiyle alakalı ya. Dur, yanlış gittim. İleriye tıkladım buradan. Ve az kaldı arkadaşlar.
Buralarda herhalde bize göre. Evet arkadaşlar, buraya geldiğimizde bakın buralar, bu son çok önemli. Telefon numaranızı başında 0 olmadan 10 haneli olarak yazacaksınız diyor. Buraya telefon numaranızı yazıyorsunuz ve arkadaşlar aşağıdaki yani 42. soru olarak da buraya teşekkürler anketiniz için falan yazıp buradan cevaplarımı göndere tıklayaraktan göndermiş oluyorsunuz ve arkadaşlar internetiniz yaklaşık bir 24 saat mi 42 saat mi ne içerisinde geliyor. Yani 2 gün ya da 1 gün içerisinde internetiniz hattınıza tanımlanıyor arkadaşlar. Hiçbir operatör fark etmez arkadaşlar. Herkes yararlanabilir bu kampanyadan. Aşağıdaki linkten de bu siteye geleceksiniz arkadaşlar. Videom bu kadardı arkadaşlar. Başka diyeceğim bir şey yok. Sizleri çok seviyorum. Aşağıdan kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Başta da dediğim gibi bu destek linkine tıklayarak bana destek verirseniz çok sevinirim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bay bay.